Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Usta, size arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirim açalım. Videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bu sizlere arkadaşlar Samsung Galaxy J yedi Prime ikiye yazılım nasıl atılır sana göstereceğim. Arkadaşlar e, yazılım modelini yanlış indirirseniz, telefonunuz yanlış yazılım atarsanız telefonunuz çöp olur. Ona dikkat edin arkadaşlar. Hadi baş, hadi başlıyoruz arkadaşlar. Olarak çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Böyle, böyle diyoruz. Böyle seçtik arkadaşlar. Seçiyoruz. A P seçiyoruz arkadaşlar. A P seçtik arkadaşlar. A P'yi seçiyoruz arkadaşlar. A P seçtik arkadaşlar. Biraz yirmi yirmi saniye falan, on beş dakika, on beş dakika yirmi saniye bekliyoruz arkadaşlar. on beş dakika yirmi saniye biraz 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 uzun sürüyor arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir geldi. C P'yi de seçiyoruz arkadaşlar. C C'yi de seçtikten sonra arkadaşlar start diyoruz. Abi sefer evet arkadaşlar oldu. Evet arkadaşlar, ee, evet arkadaşlar J yedi Prime ikiye e, yazılım güncellemesi bu sefer oldu arkadaşlar. Yazılım güncelleme başlamış bulunmakta arkadaşlar. Eğer burada kablo falan çekildiği an telefon telefon bir telefon bir olur, yani aç, zarar verebilirsiniz. Burada dikkat burada dikkatli olun arkadaşlar. Ee, burada dikkatli dikkat edelim burada yazılım yatarken arkadaşlar. Ee, kablo kesilmemesi lazım. Enerji kesilmemesi lazım. Eğer enerji kesilirse geçmiş olsun. Bir risk, eğer e, bir risk Eğer telefonunuz bir şey dönmemesi için şöyle kabloyu uzatın arkadaşlar. Evet, şimdi yazılım şey bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Samsung J yedi Prime iki yazılım böyle atılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sonra yapılıp ondan sonra radyo çek. Evet arkadaşlar. Link arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Re, pas. Evet. Şimdi bugün şey bitti arkadaşlar. Ve yazılım böyle böyle atılıyor. Kendinize iyi bakın. Aferin arasında iyi günler. Bye.